Merhaba millet, geldik Extreme Trucker'da dördüncü bölüme. Şimdi burayı yapmıştık. Da bunu kabul etmedi. Travel map diyelim o zaman. Biz bir şöyle bir Avustralya'ya gidelim ya vallahi. Bir gidelim bakalım ne olacak. Bir gidelim ne olacak, çaktırmayın. Meraktan gidiyorum. Uçak taşıyacağız. Oo, fena. Nereden başlayacağım? Buradan mı alıyoruz? Hmm. Hmm, puan usulüymüş lan. Vallahi hatırlamıyorum ki, çok uzun zaman olmuştu oynayalı. Bastım E'ye. Oh, vantilatörde serin serin. Efil efil. Benim benzin göstergem nerede abi? Evet, full değilmiş. Tamam. Bana bir de oradan rota ver. Nereye doğru gitmem lazım lan? Soldan, soldan. Tamam. Soldan, soldan. Hani ulan yol nerede? Oo, harbiden soldan. Yuh. Yuh. Yuh be. Güzel atmosfer ya. Ortam güzel. O ne lan? Ha. Diyecektim altta oynayan ne öyle? Ben bastıkça direksiyon dönüyor, doğru ya. Mantıken. Sinyallerini ben sana nereye vermişim? Motoru kapattım lan. Ha evet. Mouse'un sol tuşuna vermiştim. Evet.
Yavaş. Yavaş. İşte budur. Ya işin uzmanı olunca bunlar böyle çok dert olmuyor. Ama amatörseniz sıkıntı. Evet. Ben yıllarımı verdim bu işe. Git gel, git gel, git gel, git gelme orada kal. Sonra gel gitme or- burada kal. Böyle yani, bu işler böyle. Yük bekle. Sonra yükü al. Bu ne? Uçak. Kanatlarını da yana koymuşlar. Azıcık da böyle kullanayım diyeceğim de. Abi yukarıdan bakamıyoruz yani. Bakabildiğimiz en en bu yani. Yavaş. Yol bayağı uzun görünüyor ama yani o kadar da uzun değil. E T S olacak bu yol. Oo. Aman kardeş, aman. Ne yaptın? Ne yaptın? Nasıl gidiyor? Lan bir selam alın be, bir selam alın be. Tüh. Onca zamandır meslektaşız be. Onca zaman dediğim kaç sene bilmiyorum. Onca yıllık hukukumuz var. Bir nereye bile gidiyorsun demiyorsunuz ya. Reziller. Şimdi ben bunu sollamaya kalksam, bu durumda sağlamaya kalksam geri çıkar, kafa kafaya gireriz. Ne diyorduk? Soldan soldan değil mi? Hemen bir onaylayayım. Yok. Yok. Soldan sağdan. Ben bu tarafa gideceğim. Tamam. Sonra soldan mıydı? Neyse. Artık gidince ona da bakarız ya. Problem mi? Benzin ne alemde? Hala full.
Başka ne görüntüler var? Aa, bu da iyiymiş lan. üç numaralı bakışımız. dördü deneyeceğim, tırsıyorum. Aa, dört tepeymiş lan. <laughs> beş. Aa, altı gitti. Aman ha, çok uzağa bırakma beni. <laughs> Çok dönmüşüm. Sakın, sakın. Sakın virajda yalnız bırakma. Oo. Lan durun lan. Of. Abi çok tehlikeli. Action. Aman bırakma beni, bırakma beni. Bırakma. Benimle kal. Aa, hayır. Sollamaya yetecek mesafem var. Da biraz önce. Oy! <laughs> Au, uzman olunca bir başka oluyor tabii ya. Klip çekiyoruz lan. Aa, sağa dönecekmişim. Hmm. Hadi bakalım. Bu kamerayla dönüşü yapabilir miyim? Yaparım herhalde. Ey maşallah be. Arkadaş dededen şoför ya. Hadi git. Güzel. Bak bunu beğendim.
Abi adam şeridinden çıkmıyor. Hani bırak kazayı, şeridinden çıkmıyor. Öyle uzman ya. Uzmanlık almış yürümüş. Uzman değil bu, başka bir şey ya. Şuna baksana abi. Oo! Oy! <laughs> Aksiyon olsun diye yaptım. Tamamen aksiyon olsun diye yaptım. Extreme Trucker ya. Truck mıydı? Extreme Trucker mıydı? Neydi? Aman nerede truck orada bırak. Vay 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 vay. Yok abi yok, böyle bir uzmanlık yok. Böyle bir kral şoförlük yok ya. Yok böyle bir aksiyon yok ya. Şuna bak. Bir havalar, bir tripler, bir tavırlar, bir kornalar, bir şeyler. Bak sen ya. Ben bayağı alıştım lan. Fakat solda gösteriyor bırakacağım yer olarak. Ama sağdayız. Bunu anlamış değilim. Dur lan manyak çılgın. Budur ya, budur. Uzmanlık başka bir şey. İnanın uzmanlık başka bir şey. De abi sıfır hasar. Ya budur ya. Bütün olay bu işte ya. Bastım geçtim. Bu. Olay bu. Nedir abi? Oy maşallah. Bu ne lan? Kamyon. Yo yo, farklı farklı gideceğim ya. Ee, Bangladeş. Haydi bakalım. Hep aynı şeyleri göstermeyelim. Farklı farklı olsun. Oradan bir de Hannah Montana yaparız. Ana. Oha lan, bu nasıl bir yoldur arkadaş. Çıkacağım. Dümdüz basacağım. Bas gaza yavrum, bas gaza. Ya hadi bakalım. Enteresan. Bu ne abi? Of. Kafaya bandana mı bağladın? Ne yaptın böyle? Bu nasıl bir yüklemedir? Lan. <laughs> Şuna bak, böcek gibi gidiyor alet.
Yok abi, bu yollar tehlikeli. Aa bir dakika, map. Nereden ne yapıyoruz? Onu bulmam lazım. Bir dakika. Oh! Oh! Abo! Abo! Dön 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 dön. Dön lan dön dön dön. Ya böyle sürpriz olur mu ya? Böyle iş olur mu ya? Kamyona baksana abi. Bildiğin ev lan. Hı? Yok abi, öbür yoldan gidelim. Dümdüz gidelim, işimize bakalım ya. O yol hangi yol? Buradan sol. Değil mi? Buradan değil mi lan sol? Hemen bakmak istiyorum. İşte bu. İşte bu. Budur ya. Altı. Solda kal. Solda kal. Wow. Haydi güle güle. Hayırlı yolculuklar. Tam böcek dur gibi duruyor ya. <laughs> Uy, bu neydi lan? Wow. Oh, nereye gidiyor lan? <laughs> Alet kopuk uçurtma gidiyor. Aman kardeş. Triportör müydü lan o? Uy. Çarpmayacağım, çarpmayacağım. Benim değil mi? Çarpmayacağım. Oo. Sollayıp gitse de çarpmayacağım. Çarpmayacağım. Vıh vıh çarpmayacağım. Çarpmam aga. Aksiyon yapıyorum ama çarpmayacağım. Ulan her yerde de aynı kuşun sesi geliyor arkadaş. Herhalde bizim kuşumuz olsa gerek.
Alet hızlandı. Ben şuradan şunu sollarım. Woohoo! Haydi. Vallahi adam gidiyor abi. Tutamıyorsun ki ya. Bak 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 gidişe bak bak bak. Ey bak. Ey bak, aksiyona bak. Bak şimdi bak neler yapacak bak. Bak bak kim bilir aklından neler geçiyor. Bak şimdi ya. Bak şu yapılanlara bak ya. Bak neler yapıyor. Drift yapıyor ya. Oy. Lan yoldan <laughs> çarptım. Çarptı. Vallahi çarptı. İşte sevgili izleyenler, hiç beklemediğimiz bir anda, hiç beklemediğimiz bir şekilde, hiç beklemediğimiz bir arkadaşa çarptı. Vallahi çarptı. Wow, hoppa, abo. Tokyo Drift misin? Bangladeş kopuk uçurtma mısın? Buradan daha iyi kullanıyorum lan. Yani o şekilde bu şekilden daha iyi kullanıyorum. Bu şekilde o şekilden daha iyi kullanamıyorum. O şekil bu şekil, ya senin o şekil saçların var ya, o şekil bu şekil huyların var ya, uçuk kaçık hallerin var ya, ona takıldım bak öyle kapıldım diyor Hakan Peker şarkısında. Sonra da seni gidi fındık kıran, yılan deliğinden çıkaran, ee, babamın öldüğü yaştayım, yakalarsam Ankaralı Namık. Bakayım. Dalarım abi, dalarım. Tepeden bakışta dalıyorum. Burada mı dalmayacağım? Benzin fullde. Gözümüz yolda. Araba geliyor önde. Aa, benzinci de burada. İğrenç konuşmalar sonrası bir anlık sessizlik. <laughs> Cırık cırık cırık. <laughs> O, o efekt her zaman hoşuma gitmiştir. Böyle bir kötü espri yapılır da milletin ne kadar sessiz olduğunu göstermek için böyle cır cır böceği efekti vardı ya. Cırık cırık. Lan oğlum bana aksiyon yaptırma. Ben bak. Biz dededen şoförük. Aa, driftimizi de yaparık. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Tripörtör. Pır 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 pır. Kaçla gidiyorum? Ulan. İnanamıyorum ya. Hız bu mu ya? Vallahi hız bu mu? Bu hız mı lan? Of. Oy, az daha yan yatıyorduk. Lan oğlum otuz beş kilometreyle gidiyorum ya. Abo. Abo. Hello.
Böyle bir hız mı olur la? kırk beş neymiş lan? Kamyon lan bu. Gerçi dört, dört vitestir herhalde. dört ileridir bunlar. Var mı lan dört ileri vitesin? Hoş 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 dedi. Ve döndü. Toparladı. Çekecekler mi lan? Bir ara çekecek de kullanalım. Abi bir şey göremiyorum ki. Ya az bir şey kafana eğ he. Yine geldik daş yollara. Daş yollara baş koymaya geldik. Oo, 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 kayıyor. Kayıyor. Kayıveriyor, kayıveriyor. Bundan sonra bir tur daha Hannah Montana vurursak var ya çok güzel olur lan. Hadi yavrum, hadi yavrum. Kaç dakika? on dokuz dakika kırk sekiz saniye. Yani ortalama on dakikada bir teslimat. Uf. Hız bu ya. Azim, istek. Vallahi aradan maradan dalacağım da öyle ara yok. Nereye gidiyoruz lan biz böyle? Ee? Şuradan güzel tatlı bir dönüş istiyorum. Tatlı bir dönüş istiyorum. Şuradan da böyle bir kırpıldığımız zaman buraya. Geldik mi lan? Geldik mi lan? Geldik mi lan? Hemen hızlıca Hannah Montana'ya gireceğim. Hiç bekleme yapmayacağım. yirmi dakika yirmi beş saniye olmuş. Hızlıyım. Acayibim. O biçimim. Gidiyorum. Oğlum teslimat nerede? Heh. Lan dur lan dur, enter'a basamadım. Gel. Enter. Tamam. Continue. Çabuk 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 çabuk. Bir teslimat daha yapalım. Çabuk. Çabuk. Çabuk lan. Çabuk. Heh, tamam. Ah, Hannah Montana. Haydi bakalım. Hannah Montana. Hadi. He la he la he. Az evvel de he dedim. Yine he diyorum. Değişen bir şey yok bizde. Dün neysek o gün de oyuz. Bizde değişim bir şey yok. Değişen bir şey yok. Hani ya. Oğlum servis guy. Bu ne lan? Yapmayın bu oğlum ya. Hannah Montana'yı hiç kullanmadım mı lan ben? Aa, Sikome. Aha. Aha. Hadi yavrum. Sen olsun. O musun lan? Çık. Yap çıkışını. Ha, yapmadı. Arkadan mı geliyordu lan yoksa bu?
Bakayım. Oha, burada araç. Yo, bizde gelmiyor. Zannedersem tomruk taşırken geliyordu ya. Onu... Evet. Hızlıca geri döndüm hemen. Siz fark etmiyorsunuz bile, ne kadar güzel bir şey ya. Araya, araya reklam aldım ben. İnternete girdim, araştırma yaptım. Sonra geri döndüm. Ama siz gözleri kırptınız, bitti. Sadece küçük bir kopukluk hissettiniz. Belki de. Ama ben yoktum. Bir beş dakika kadar yoktum. Bu yüzden O B S'yi kullanmıyorum işte. O B S'de duraklat yok. Durdurma yok. Yani durdurunca bitiyorsun. Sonra videoyu kes, düzenle. Burada hiç kesik atmıyorsun. Hop, mis gibi. Oba. Yeba. Düt ba. Oo, şşt, bir dakika lan. Oğlum, oba oba diyoruz da. Ha iyi lan. Allah'tan doğru yoldayız ha. Ee, biz bu yolu takip edersek ama ilk sağdan döneceğiz abi. Riske girmeyelim. Öbür yol geri döndürebilir. İlk sağdan dönüş yapacağız. Ha evet, orada ilk sağda orada. Bu ne lan? Buradan sola döneceğim. Çünkü sağ yok. Aynen canım aynen. Ben şuradan bir kaptırayım şöyle. Hoppa. Geliyorum lan. Ge Aha gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Bir şarkıyım ben. Ömür boyu süreceğim. <laughs> Dur düzeltelim. Bir tırcıyım ben. Ömür boyu süreceğim. Tamponlarından yıllarca düşmeyeceğim. Sen yolumda yavaşça gidiyor, sinirlendiriyorsun. Ben kornaya basıyorum, çekilmiyorsun.
Bir çekilsen önümden. Son gazla devam edeceğim. Şuradan geçip malı teslim edeceğim. Oo, çok sert vurdu. Çok sert vurdu. Dakika yirmi dört. yirmi beşinci dakikaya girdiğimiz anda sol kanattan gelişen atakta çok sert vurdu sevgili izleyenler. Harikaydı. Muhteşemdi. Beklenmedik anda. Bek ya ana oğlum, bunlar kardeş oldular lan. Vallahi kardeş. Hoppa. Haydi bakalım toplan. Var mı daha arkadan gelen? Gel abi. Gel kardeş kardeş gidiyoruz. Abi adamın umurunda değil. Geliyor vallahi geliyor. Tamam oğlum bırak. Ben seni çevireyim dur. Ben seni çevireyim. Ha. Tamam, az daha çevir. Az daha çevir. Az daha. Az daha. Tamam artık gerisini sen dönersin. Sıkıntı yok değil mi? Hala kardeşiz. Hala seviyoruz değil mi birbirimizi? Tamam yavrum, bir şey yok ya. <laughs> Vallahi çok sağlam vurdum. Olur. Arada öyle kazalar olur. Şarkıya kaptırdık. Şarkı da berbattı. Fa- Ay! Adamın asabını bozma. Seni de çeviririm ha. Vallahi çok sert vurdum. Pis vurdum lan. Vay anasını sevgili izleyenler. Vay anasını. Vay anasını. Vay anasını be. Aa çok tatlıydı be. Hoşuma gitti lan bu kaza. Sana da vurayım mı lan? Ben böyle biliyorsunuz kaptırınca pataküte dalarak gidiyorum artık. Da. Hasar metre çalışıyor vallahi. Fıldır fıldır dönüyor. Doğru yolda mıyım lan? Sanarsam. Evet. Herhalde inşallah. Galiba zanımca zannedersem. Sevgili izleyenler, dakika yirmi beşi gösteriyordu. Sol kanattan ani gelişen bir atakla karşısından gelmekte olan rakibe bildiğiniz daldı ya. Yani hayatına kaydık resmen. Rakibi aya-, ayağına değil hayatına kaydık ya. Var mı böyle bir şey ya? Şşt. Arkada bir tane minibüsçü görürsen üzgün, üzülmesin valla. Söyle. O kadar da sert vurmadım aslında. Bayağı sertti lan. Adamın yönü değişti lan. Adam nereye gideceğini şaşırdı. Belki orada durmuş. Nereye gidiyordum lan ben diye düşünüyordur. Biz de böyle. Biz vurdum muydu? Feleği şaşar. Şaşar yani. Şaşabilir. Hasar bayağı yarıya yaklaşmış. Sol alt köşede tır ibresinde görüyorsunuz. Vay bre vay ya. Ama gördüm de kurtaramayacağımı biliyordum. Değil mi lan Danker?
Kurtaramayacağımı anlayınca dedim ver coşkuyu. Ne yapalım? Böyle ucundan azıcık gördüm ama. Olsun. Olsun be. Bizden değerli miydi? Bizden değerli miydi? Hayır değildi. Küçük bir sıçrama yapmak istiyorum. İnanılmaz ya, adamı geçemedim. <laughs> Allah Allah. Vallahi adamı geçemedim, çıldıracağım ya. Bunu hatırlıyorsunuz daha sıçramadan önceki aynı tır yani. Oğlum lan bana bak. Ne kullanıyorsun oğlum? Ferrari mi lan o? O kadar da Ferrari olma ya. Biz de insanız, hırslı adamız arkadaş. Geçemeyince kuduruyoruz, kafayı yiyoruz ya. Vallahi. Ne geliyor lan öyle? O ne lan? Vay, kamyonun şekil. Önünden çekileyim. Şimdi sağda gösteriyor ama yine biz kesin sola bir yere bırakacağız bu emaneti. Böyle de bir garipliği var. Nereye bırakayım lan? Şöyle ortalığa bırakayım mı lan? Siz toplarsınız sonra. Vallahi. Al. Hoppa. Brink. Yapıştır gelsin. Hemen yükle bakalım. Bir görelim ne açılmış. Oo, dır dır. Vay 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 vay. Travel map'a geçelim biz. O zaman bölümü de sonlandıralım. Güzel oldu ya. üç tur attık lan. Valla üç sefer üç teslimat yaptık lan. Daha ne olsun ya. Bölümü sonlandıralım. Beğeni ve yorum desteği bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Allah'a emanet.